Hostelin girişini çekeyim arkadaşlar size. Burada. Şimdi buradan okları tam bu şekilde hosteller var arkadaşlar. Karma yatakhane. Burada e, kadın erkek karışık gençler kalıyor. Ve e, sadece erkeklere ve kadınlara özel odalar da mevcut. Şimdi resepsiyon bu taraftaymış arkadaşlar. Resepsiyona gidelim. Havuzumuz var. Bar bölümümüz var. Check-in saatimiz arkadaşlar saat iki. O yüzden yaklaşık bir dört saatlik zaman dilimimiz var. Ee, burada beklemek için. dört saat e, hostelin resepsiyonunda gezeceğiz. Hostelin resepsiyonunda takılacağız. Hostelin resepsiyonunda birazcık burada oturup dinleneceğim. Telefonları şarj edeceğim. GoPro'yu şarj edeceğim. Öncelikle hosteli ben size göstereyim. Ben burayı Full Moon Partisi için tuttum. İki gece burada kalacağım. Yaklaşık dokuz yüz elli T L para verdim. dört yüz yirmi beş T L gecelik. Neden bu tarz böyle bir fiyatla? Çünkü arkadaşlar e, Full Moon Partisi zamanında burada fiyatlar yaklaşık bir beş on kat artıyor. Şaka değil. Bu hosteli normalde geceliği seksen lira yüz lira civarında. E, şu anda dört yüz dört yüz elli lira civarına kadar çıkmış durumda. Yani yüz liralık hosteller bile e, saçma sapan e, afaki fiyatlar verebiliyor. Çünkü dünyanın her yerinden bu parti için geliyorlar. Dolunay Partisi. Ve sadece dünyada Full Moon bu adada kutlanıyor. Hostelimizin denizi. Denize sıfır bir hosteldeyiz arkadaşlar. Şimdi hosteldeyim. Şöyle göstereyim. Çantalarımızı arkaya bıraktık. Yaklaşık iki saat kaldı. iki saattir burada bekliyorum. Videoları editliyorum sizler için. Şöyle menümüzü göstereyim ben size. Bak, bowl doksan dokuz baht, meyveli, yoğurtlu, çok ucuz. Pankek doksan dokuz baht. Yumurtalı tost doksan baht. İçine ekstra avokado, domates, mantar, yani bacon ekstra ekletebilirsiniz. Yemek içecek menüsü arkadaşlar. Bu şekilde fiyatları. İçecek menüsünü göstereyim arkadaşlar size. Kokteyller yüz baht. Burada imza kokteyller, bilindik kokteyller yüz elli baht. Normal içecekler kola, Sprite, Red Bull kırk baht. Shot doksan dokuz baht, yüz yirmi beş lira. Böyle ada manzarası, masmavi sular eşliğinde içtiğinizi hayal etsenize. Umarım herkes bir gün gelir arkadaşlar buraya.
Evet arkadaşlar, bugün yeni bir bilgi daha öğrendim. Sizlerle paylaşayım. Bugün burada alkol satışı yok. Neden? Çünkü böyle Buda günlerine özel, Buda günlerinde alkol satışı hiçbir yerde satış satılmıyor. Yani, e, çarşamba günü, e, ne kadar satış olmayacak. Gece on, on ikiden sonra satış oluyor. Zaten burada on ikiden sonra, e, full moon öncesinde, e, yapılacak partiler de oluyor. Onları da göstereyim ben size. Burada ayın onunda yapılacak bir tane parti. Güzel bir festival. Burada parti oluyor. Waterfall, Waterfall Festivali. İki gün önce Koh Phangan'da ve iki gün sonra olmak üzere iki tane parti oluyor burada. Diğer neymiş? Jungle Experience Festivali. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle göstereyim arkadaşlar sizlere. Evet arkadaşlar, şimdi doksan dokuz baht'a meyveli bowl söyledim. yüz elli baht ver, e, tuktuka vermiştik buraya servise. doksan dokuzda gün için, e, gün içinde öğleden önce kahvaltı yapmamıştım. Onun için ufak bir atıştırmalık olarak, e, sabah taze meyvelerle bir bowl'umuzu yiyelim. Hadi bana afiyet olsun. Şu suyun şuranın güzelliğine bakar mısınız ya? Yaklaşık yani elli altmış yüz metreye yakın ileride insanlar var. Ama boylamıyor. Şimdi birazcık burada chill olarak takılmayı planlıyorum. Birazcık adayı turlayalım. Ardından gelelim. Bugün öğlen çok sıcak zaten. Denize girip birazcık chill olarak takılma zamanı olabilir ama ben yerimde durmam. Önce bir adayı gezelim arkadaşlar sizlerle. Genelde adaları veya küçük bir yerleri insanlar motor kiralayarak, e, motor kiralayarak geziyor. Ama ben daha çok yürüyerek gezmeyi, yürüyerek keşfetmeyi daha çok seviyorum. Daha yavaş, e, gezip görerek daha iyi öğreniyor insan. Şimdi bugün yaklaşık beş altı kilometre yürümeyi planlıyorum. Bakalım. Burada gene Big C buldum. Big C'ye geldik. Big C'nin önünde bu şekilde bir, e, adada nerede ne var her şeyi gösteren bir tabela buldum. Şimdi birazcık bunları bir inceleyeyim. Nerede va-, ne, nerede ne var, nereden nereye nasıl gidiliyor, onları bir çözmem lazım. Arkadaşlar marketten bir tane su aldım. altı baht. Adaya ilk geldiğim için hiçbir yeri bilmiyorum. Ben de sizle beraber şu anda keşfediyoruz adayı. Burada normal kahvaltı var. Görüyorsunuz arkadaşlar fiyatları.
Fiyatlar bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar burada motoru deli gibi sürüyorlar. O yüzden bir tık tedirginim kiralayıp kiralamama konusunda. Bakın ne kadar güzel yapmışlar tasarımı. Hamburger şeklinde süsledik. Yaratıcılığın sınırı yok arkadaşlar. Evet arkadaşlar, birazcık bakınıyorum. Ee, kararımı verdim sayılır. Bir tane motor kiralayacağım. Bu banana Asya'da birçok yerde var arkadaşlar. Bütün kendilerine özel kampanyaları da oluyor. E, çok uyguna cihaz alabilirsiniz sıfır. Ben kendime burada yeni cihaz aldım arkadaşlar. Honor dört yüz Pro. Ee, Thai Food yetmiş baht. Aa, seven Eleven bulduk. Yakınlarda yokmuş. Yaklaşık bir üç yüz metre yürüdük. Burada ma-, masaj fiyatları dört yüz baht. Makro, Makro Food Service diye bir yere geldim. O bizdeki Makro Center'a benziyor arkadaşlar. Aynı bizim, e, Makro Center'lar gibi, büyük market zincirleri gibi. Toptan ürün alabilirsiniz. Taneli ürün alabilirsiniz. O şekilde alışveriş yeri. İçeride fotoğraf video çekmek yasak olduğu için bir şey gösteremedim arkadaşlar sizlere. Arkadaşlar şimdi bu adalara karşı, e, izlenimlerimi göstereyim. Phi Phi Adası olsun, Koh Phangan Adası olsun ve benzeri. Buraya sevgililerinize, eşinize, çoluğunuz çocuğunuzla gelebilirsiniz ama daha çok burada Avrupalılar, e, sevgilileriyle geliyor veya eşleriyle beraber, e, tatil yapmak için genellikle geliyor buraya arkadaşlar. Çünkü tam ada yaşantısı, e, çok farklı bir duygu, farklı bir deneyim. Gerçekten tavsiye ederim herkese. Çünkü gerçekten çok uygun bütçelere, e, ada tatili yapabilirsiniz. Türkiye'de o kadar fazla para vermek yerine, e, neredeyse yarı fiyatına burada çok daha iyi zaman geçirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bir yerle görüştüm motor için. Minimum iki gün kiralama yapıyor. iki gün kiralarsan, e, iki yüz bahttan veriyor. üç gün kiralarsan, e, iki gün kiralarsan iki yüz elli baht günlük. E, üç gün kiralarsan iki yüz baht günlük şeklinde minimum kiralama yapıyorlar. Daha farklı yerlerden de bilgi alayım, paylaşacağım sizlerle. Gene arkadaşlar lokal bir pazara geldik. Bu şekilde ikinci el kıyafetler var. Sıfır kıyafetler var. Bol kaplı iki yüz bahtmış. Gözlükler yüz elli dokuz baht.
Birbirinden çeşit gözlükler var arkadaşlar. Kıyafetler aşağı yüz yirmi dokuz, yüz elli, iki yüz baht. Bakayım kalitesine. Fena değil, güzel. Ama bunlar gerçekten üç yüz elli bahtı hak ediyor. Bayağı kalın kumaş, güzelmiş. Şunlara bakalım. Görgü ama yazın yakar bunlar ya. Food corner halları var buradan. Yemek cornerları var. E fiyatlar yine ada diye zamlı diye bir tarife yok yani. Biz Türkiye'de e, dinlenme tesisine gitsek dünya katı, iki katı, üç katı fiyat çekiyorlar. Ama burada öyle, e, burada öyle bir şey söz konusu değil. Yine aynı şekilde bak altmış baht, elli baht. Yemekler keza yetmiş baht, seksen baht, doksan baht bandında. Yine uygun yani iki dolar üç dolar arasında. Türkiye'de iki dolar üç dolara neredeyse su vermeyecek. Burada ve Bangkok'ta dolar kuru çok dikkatimi çekti benim. Ee, şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Öldüren de var, yaşatan da var. Yani şu anda kur otuz iki buçuk civarına yaklaştı burada. bir dolar otuz iki buçuk T L. otuz iki, otuz iki buçuk baht. Ee, iş bu hal olunca bazı yerler otuz bir nokta yirmi, otuz bir buçuk civarına kadar öldürüyor. Komple, komple bir lira seviyesine kadar düşüren yerler var. Bazı yerler çıkıyor yani, e, hemen hemen aynı seviyeye yakın. Yani otuz iki baht, otuz üç, otuz iki nokta on baht. Daha iyi yani burada kur olarak. Çok güzel mağazalar var. Resmen çok güzel tasarım yapmışlar. İşleri de kendileri gibi. Arkadaşlar ben motoru kiraladım. iki yüz baht verdim. Şöyle fotoğrafını, videosunu da göstereyim size. Bir günlüğüne iki yüz baht verdim. Daha sonra iki ya da üç gün daha uzatacağım arkadaşlar. Bakalım şehir turumuz başlıyor. Evet arkadaşlar, iki yüz bahta motor kiralamıştım. Birinci giderimiz. İkinci giderimiz kırk bahta benzin aldım. iki yüz kırk baht oldu. Burada benzin fiyatları arkadaşlar kırk baht, elli baht değişiyor. Benzinlikten alırsın otuz üç otuz dört baht arasında. Galon, e, şişe başı, litre başı satıyorlar. Evet arkadaşlar, şimdi Zen Beach'e geldim bir on kilometrelik motor yolculuğundan sonra. Şimdi size etrafı göstereceğim arkadaşlar. Buradan geldik. Girişe te-, motoru park ettim. Ardından şimdi bir ormanın içinden Yürüyorum bakalım. Şimdi Buda günü olduğu için burada çeşitli Buda'ya Buda'ya çeşitli ikramlarda bulunmuşlar. Her yerde Buda heykeli veya e, bunların hayalet tapınak dedikleri evlerin önüne yaptıkları e, simgesel tapınak. E, Tayland hakkındaki elli ilginç bilgi ile e, elli ilginç bilgiyi paylaştığım videoyu izlemeyi unutmayın. Gerçekten çok ilginç bilgiler var. Bu şekilde böyle evlerin arasından geçiyoruz. Bunlar ev mi otel mi bilmiyorum. Ama gerçekten çok harika. Bakalım bizi nasıl bir manzara bekliyor olacak. Zen Beach. Buraya gelip oturabilirsiniz. Bardan bir şeyler alabilirsiniz. Gerçekten çok düşük yüz bahta kiralayabiliyorsunuz bu sandalyeleri gün boyu. Ve suda sıfır dalga. Hiç dalga yok. Bakın. Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi yemek yemek için bir restoran bakacağız. Yemek yemek için bir restoranta gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar Zen Beach'i gösterdim sizlere. Buraya ya bu akşam geleceğim ya da iki gün sonra geleceğim. Daha net karar vermedim. Yarın gün içinde gelebiliriz buraya. Ardından ama akşam Full Moon Partisi'ne gidiyoruz. Şimdi önce yemek için restoranta gidelim. Ardından günü kapatacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir tane Meksika restoranına geldim burada. Bütün takolarda yirmi baht indirim varmış. Takolar yetmiş baht, elli bahta geliyor. İki tane taco söyledim. Şöyle güneşli gördüm. Aynen. İki tane taco söyledim. Bir tane tavuklu, bir tane etli. yüz baht. Bakalım görelim nasıl bir şey gelecek. Çok merak ediyorum. Önce etten başlıyorum. Of, çok sıcak. Çok lezzetli. Yorumlarımı belirteyim. Tavuğu da başarılı arkadaşlar. Tavsiye ederim. Açıklamaya restoranın linkini bırakıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar çok güzeldi. Arkadaşlar çok güzeldi. Ee, ben bir tane daha söyledim. Dana etlisini söyle şey. Avustralyan steaklisini söyledim bunun. Göstereyim. Bu şekilde. Arkadaşlar gerçekten çok güzeldi. Kesinlikle tavsiye ederim. Buranın adı neydi? Bakayım.
Ando Loco Meksikan Restoran. Belki bunun Tayland'da farklı yerlerde şubeleri vardır. Bilmiyorum ama gerçekten çok güzel. Tavsiye ederim her şeyi. Evet arkadaşlar, ben şimdi restorandan çıktım. Şöyle göstereyim size. Ando Loco. Şöyle hesabı göstereyim ben size. Evet arkadaşlar, ben şimdi hostele geldim. Odama çıkacağım. Video editi yapacağım, birazcık çalışmam lazım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala videoyu beğendiyseniz beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere bir sonraki videoda. Görüşmek dileğiyle bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle video, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.